Ünlü şarkıcı Güllü cinayetinde akşam saatlerinde gelen cinayet itirafı tüm Türkiye'yi şok etti. Tuğyan'ın arkadaşı Sultan Güllü'yü kızının öldürdüğünü itiraf etti. O anlar kan dondurdu. Arabesk müziğin sevilen ismi Güllü'nün ölümünde beklenen kırılma anı bugün yaşandı. Soruşturmanın en kritik isimlerinden Sultan Nur Ulu'nun emniyete verdiği ifade sırasında cinayeti itiraf ettiği iddiası dosyanın seyrini tamamen değiştirdi. Güllü'nün patronu Ferdi Aydın'ın sosyal medya üzerinden duyurduğu bir iddia kısa sürede gündeme oturdu. Aynı dakikalarda gazeteci Emrullah Erdinç de benzer bir açıklama yaparak Sultan Nur Ulu'nun cinayeti kabul ettiğini, üstelik olay anında Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter tarafından itildiğini söylediğini belirtti. Tuğyan'ın bu ifadeyi kesin bir dille reddetmesi ise soruşturmayı daha da karmaşık bir hale getirdi. Kamuoyu gün boyunca tek bir soruya odaklandı. Güllü gerçekten kimin yüzünden hayatını kaybetti? Güllü'nün şüpheli ölümü sonrası gözaltına alınan iki ismin kaçma hazırlığı yaparken yakalanması zaten olayın ciddiyetini ortaya koymuştu. İstanbul ve Yalova Emniyeti dokuz Aralık akşamı Büyükçekmece'de belirlenen bir adreste ortak operasyon düzenledi. Polis kamerasına yansıyan görüntülere göre Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu yanlarında valizlerle bulunuyordu. Soruşturma kaynakları iki ismin havalimanı güvenlik tedbirlerini aşamayacaklarını düşünerek deniz yoluyla ya da bir tır dorsesine saklanarak yurt dışına çıkmayı planladığı değerlendirildi. Bu bilginin henüz resmi doğrulaması yapılmasa da dosyaya giren ilk bulgular iki ismin Türkiye'den çıkma konusunda kararlı olduklarını gösteriyor. Olayı daha da çarpıcı hale getiren unsur ise TÜBİTAK'ın incelediği ses kayıtları oldu. Güllü'nün evinin çevresindeki güvenlik kameralarından elde edilen ses dosyalarında genç bir kadına ait "Atacağım şimdi seni, hadi görüşürüz, bay bay" sözlerinin yer aldığı belirlendi. Bu ifadelerin Tuğyan Ülker Gülter'e ait olduğu iddiası sosyal medyada büyük tartışma yarattı. Kayıtlarda bağırışların ve düzensiz seslerin bulunduğu, bunların olay dakikalarına denk geldiği ifade edildi. Söz konusu seslerin teknik olarak gürültüden arındırılması ve netleştirilmesi üzerine yapılan inceleme sonucunda hazırlanan rapor emniyet tarafından dosyaya dahil edildi. Patronu Ferdi Aydın'ın açıklamaları ise soruşturmayı bambaşka bir boyuta taşıdı. Ferdi Aydın, Güllü'nün ölümünden sonra sessizliğini bozdu ve sosyal medya hesabından yayınladığı videoda Sultan Nur Ulu cinayeti itiraf ettiğini ileri sürdü. Aydın'ın sözleri sadece kamuoyunda değil, müzik camiasında da büyük yankı uyandırdı. Güllü'nün uzun süredir birlikte çalıştığı kişiler, sanatçının çevresini yakından tanıyan isimler bu iddiaların ortaya çıkışıyla birlikte yaşanan şaşkınlığın hala geçmediğini ifade etti. Aynı saatlerde gazeteci Emrullah Erdinç de soruşturmaya ilişkin dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Erdinç, Sultan Nur Ulu'nun emniyetteki ifadesinde Güllü'nün kızı Tuğyan beni itti, ben de Güllü'nün yere düşmesine neden oldum şeklinde bir anlatımda bulunduğunu aktardı. Bu açıklama olayın bir kavga anı mı olduğu yoksa planlanmış bir müdahale mi olduğu sorularını gündeme taşıdı. Tuğyan Ülkem Gülter'in ise bu ifadeyi tamamen reddettiği öğrenildi. Gözaltındaki iki isim kolluk birimlerinde yapılan işlemlerin ardından Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilmek üzere hazırlandı. Soruşturma çevrelerinden aktarılan bilgilere göre dosyada henüz netleşmeyen çok sayıda soru var. Evdeki hareketlilik, düşme anının nasıl gerçekleştiği, olaydan sonra dışarıya yansıyan sesler, iki ismin valiz hazırlığı, yurt dışına çıkış planları ve Güllü'nün ölüm zamanı arasındaki kısa farklar mercek altında incelendi. Emniyet birimlerinin üzerinde yoğunlaştığı bir diğer konu ise olaydan hemen sonra atılan dijital mesajlar, telefon trafiği ve iki ismin son kırk sekiz saatte kimlerle irtibat kurduğu. Yetkililer Güllü'nün ölümünün sıradan bir düşme vakası olmadığı, olayın adli bir vaka niteliği taşıdığı konusunda hemfikir. Soruşturmanın kapsamı genişletilirken evin içindeki fiziksel bulguların da kriminal incelemeye tabi tutulduğu öğrenildi. Özellikle zeminde bulunan darbeye bağlı izler, mobilya kaymaları ve çarpma noktaları detaylı şekilde raporlanıyor. Uzman ekipler evde yaşanan hareketliliğin kronolojik sırasını çıkarabilmek için adli simülasyon yöntemi kullanıyor. Cenaze töreninin ardından aile bireylerinin verdiği ilk ifadedeki çelişkiler dosyanın hassasiyetini arttırmıştı. Güllü'nün sevenleri sanatçının ölümüyle ilgili gerçeğin bir an önce ortaya çıkmasını beklerken bu süreçte ortaya atılan iddialar hem aile içinde hem de kamuoyunda gerilimi yükseltmişti. Tuğyan ve Sultan'ın avukatları ise ifade aşamasında hak ihlali olmaması için süreci yakından takip ediyor. Özellikle Sultan'ın itiraf ettiği iddia edilen ifadelerin teknik kayıt altında olup olmadığı ve tutanağa nasıl geçirildiği konusunda da soru işaretleri bulunuyor. Adli sürecin seyrini değiştirecek en kritik aşama iki ismin savcılık ifadesi olacak. Güllü'nün ölümüne dair tüm iddiaların TÜBİTAK raporlarının, H T S kayıtlarının, ev içi fiziksel bulguların, tanık ifadelerinin ve olay sonrası davranışların bir arada değerlendirilmesiyle soruşturma derinleşecek. Savcılık makamının ilk değerlendirilmesi sonrası tutuklama talebi gelip gelmeyeceği merak ediliyor. Güllü'nün hayran kitlesi ve müzik dünyası ise gözlerini Yalova Adliyesi'ne çevirmiş bir durumda. Soruşturmanın önümüzdeki günlerde daha fazla detayla şekilleneceği, özellikle teknik raporların tamamlanmasının ardından olayın cinayet olup olmadığına ilişkin kesin değerlendirmelerin ortaya çıkacağı belirtiliyor. Güllü'nün ölümünün ardından ortaya çıkan iddialar, iki genç kadının çelişkili ifadeleri ve operasyonla yakalanmaları bu dosyayı son dönemlerdeki en dikkat çekici adli vakalarından biri haline getirdi. Kamuoyu sanatçının nasıl öldüğüne dair gerçeklerin net şekilde ortaya çıkmasını bekliyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.